Maybach music.
Annenle beraber geldin zaten buraya.
Benim annem. Aha. Abi o bu şey çağırır mısın? O adam var İbrahimovic. Fotoğraf Fotoğraf
İbrahimovic. <laughs>
İbrahimovic.
çekinecektik onunla.
Burak. Ben sana ne dedim?
Burak kim lan?
Senin ismin ne koçum?
Efendim?
Senin ismin ne?
Abi bilmiyorum, daha yeni doğdum, söyleyecekler.
Burak sana rezil oldum, ben sana söyleyeyim bak ya. Bir de bunun ayık hali var yani.
Ne ne? Şilanlardan kim rezil oluyor?
Hayır hayır hayır.
Yok.
Sen olmuyorsun. Oraya bakıyor.
Dur.
Can yok.
Şimdi bir kişi gelsin, ben de diğerleri bir alt katta beklesin, filme gideceğiz abi.
Ben ben mi gelirim?
Tamam ben geleyim ben.
Tamam.
Ben video çekeceğim.
Bir alt katta bekleyin. Bekir geliyor musun?
Şimdi ben dümdüz gidiyorum ya.
Şu an biz neredeyiz biliyor musun dostum?
Asansördeyiz reis.
Ben de geleyim.
Şimdi şimdi uçuşa geçeceğiz.
Reis.
Bir alt kata.
Uçuşa geçelim mi?
Geçeceğiz geçeceğiz.
Oo uçuş.
Uçuşa geçiyoruz. Hazır mısın reis?
Kaptanı bekliyoruz. Kaptan gelsin.
Kaptan.
Kaptan neredesin sen ya?
Adam.
Hadi bak.
Maybach music.
Konuş.
Amınıza koyuyorum. Ananızı sikerim.
Tamam.
O doktor gelsin buraya, onun amına koyayım.
Mehmetcan nasıl hissediyorsun?
Lan sen de burada e amına koyayım.
Mehmetcan şş, nasıl hissediyorsun kendini?
Sik gibi. Ben şimdi kafam güzel. Kafam güzel olduğu için başım dönüyor, dönüyor. Bir amına koyacaksın birisinin amına koyuyorum.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Kendini nasıl hissediyorsun?
Sik gibi hissediyorum. Sen nasıl hissediyorsun kaka?
Ben çok gülüyorum ya. Çok güldürdün bizi.
Başka bir sorun var mı?
Var. Nasıl geçti?
Ne sor?
Ameliyat nasıl geçti?
Amına koduğumu doktor iğneyi vurdu. Siktiğimin doktor uyuşturdu beni, yatırdı. Ananı sikeyim o doktorun ben.
Sonra ne oldu?
Amına koduğum.
Sonra hiç fark etmedin ama değil mi?
Sonra ben uyudum gittim amına koyayım. Gittim gittim bir de baktım ama orospu çocukların yanındayım.
Ama bitmiş olay da bitti. Sünnet olduğunda güzel de.
Sünnetinizi sikem be. Sikem. Sikem.
Ama bitti olay hiç bak acımadan bak. Şu an
Lan ben bu acını sikem. Siz ne yaptınız? Siz kafa güzel mi? Amınıza kodum.
ne güzel işte bak kafan güzel bak hiçbir şey hissetmedin sünnet.
Lan sen ne çekiyorsun orada? Fuck. Ananın amı. Fuck.
Hala mı? Hala.
Sikerim hepinizi vallahi.
Hala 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 öyle küfür edilir mi halaya?
Ya siz ne yapıyor? Hala özür diliyorum. Kakamsın hala. Lan sen kaç tane telefonun var? Bin tane mi? Bu baba mı? Gel babacım benim. Güzel babam benim. Amınıza koyarım ha.
Tamam bebek var bebek uyuyor.
Ananızı sikerim ha.
Mehmetcan bebek var yanında bebek uyuyor bebek.
Ne?
Maybach music.
Allah kafası bir milyon yani.
Ana çık. Sen kimsin?
Ben mi?
Sen kimsin?
İşte hiç kimseyi tanımıyor.
Oğlum bir gidin lan, manyak mısınız siz lan?
Evet, narkozda.
Kadir ne oldu lan, sen sünnet mi oldun?
Ya bir git lan. Kafamı kaldıramıyorum zaten.
Dayısı çekiyor, dayısına diyor kimsin lan sen diyor.
Niye, ne içtin oğlum sen, ne ayaksın?
<laughs>
He, kafam bir milyon olmuş lan.
Bilmiyorum ki.
Yarım saat sonra.
Senin götündeki bildiği patlat.
He, tamam.
Sen sünnet mi oldun?
Götündeki bildiği patlat.
Görüşürüz.
Sen sünnet mi oldun? Sana kim dedi oğlum sünnet olacaksın diye?
Senin adın ne?
Abuzer Kadayıf.
Senin adın ne?
Ayşe.
Senin adın ne?
Zeliha.
Feriha.
Zila, benim adım ne?
Kadir.
Ha.
Kadir Efe.
Ha. İçimde anladım yani, değil mi?
Konuşma tamam, kes sen konuşma. Kes.
Var mı lan? Var mı bana?
Bana bak.
Anam.
Bana bak.
Ya bir doğru düzgündür kapa.
Bismillahirrahmanirrahim de.
Ne içtin lan sen?
Allah. Anne senden iki tane var lan. İki tane var senden.
Sen şaşı mı oldun oğlum, ne yaptın?
Gel öpeyim gel. Gel öpeyim gel.
Ay yavrum benim.
Gel gel lan gel lan.
Gel öp.
Allah abisinin gel.
Gel gel. Bizimle gelmeyin.
Abisinin bak.
Gel buradan gel, gel buradan öpsün.
Abisinin ya.
Sen ne ayaksın lan?
Gel abisinin seni bari öpeyim. Gel abisinin gel.
Sen kimsin lan?
Sen kimsin lan?
Ben Bahattin Yel oğlum. Adamın aklını alırım ben işte böyle.
Ben bir sus be. Ağzına kıracağım şimdi. Allah Allah.
Çok konuşan çok konuşuyor demek ki
Sen sünnet mi oldun lan?
Lan bir sus.
böyle değil mi?
Sünnet mi oldun lan sen?
Vallahi.
Ben bunu Face'e bir atayım da bütün
Bu ne la böyle?
Atma atma.
arkadaşları görsün. Ne o?
Açma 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 Kadir, açma açma.
Açma açma oğlum açma açma.
<laughs> Ne oldu? Hepsini mi?
Niye açma?
Açma. Sünnet oldun ya.
Ne sünneti la?
Sünnet oldun.
Bir dakika dur bir. Sen bir dur. Ya!
Kadir.
Ya! Ya dokunamıyorum.
Zeliha.
Kapı gel.
Dokunamıyorum.
Dokunayım işte.
Dokunamıyorum.
Zeliha.
Bu ne oğlum?
Zeliha yoksa hepsini mi kestiler kız? Bir bakalım kız.
Lan peki de abisin gerizekalı mısınız lan siz?
Bir bakalım. He. Şşt, bana bak. Hepsini mi?
Neydi?
Hepsini mi kesmişler? Yapma ya.
Bahattin lütfen.
<laughs> Ana!
Aa.
Yok şaka değil mi?
Ana ne anlatıyorsun lan?
Şaka diyor oğlum, şaka diyor.
Bir dakika dur ya. Görünmüyor ki.
Senin adın ne? Benim Kadir. Senin adın ne?
Ee, anladım.
Zeliha hepsini kesmişler herhalde.
Tamam. Senin adın ne?
Zeliha.
Senin adın ne? Soyadın ne? Senin soyadın ne?
Oğlum sen nüfus memuru musun lan? Ne ayaksın oğlum? Şşş, bir bakalım hepsini mi kestiler acaba ya? Herhalde hepsini, hepsini kesmişler gibi kız.
Yok yok.
Lan be git. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Zeliha.
Değil mi kanka?
Hepsini kesmişler ya.
Hı?
Kankamsın sen benim oğlum.
Ha?
Bir ara denize bak mı lan? Denize bak mı bir ara?
Hı hı.
Burada ne var, bu ne? Bu ne?
Sünnet oldun Kadir.
Kafamı vuruyorum. Bu ne?
Ziyaretçi değiliz ki, alıp gideceğiz. He he, sünnet oldu da.
Bu ne oğlum la?
He he.
Bu ne? Havalandırma mı?
Oldu.
Sen kimsin? Anam kim?
Acımaz, dokunmasın.
Sen kimsin oğlum?
Biraz Biraz uyu hadi oğlum.
Da.
Kantinden bir su getirsene bana ya.
He?
Anam.
Su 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 kantinden. Kantinden.
Allah Allah.
Dur oğlum.
Kafayı mı buldun oğlum sen? Niye öyle dönüp duruyorsun lan?
Bana bak. Kantinden bir su getirsene. E, Zeliha.
Kanti.
Var mı su?
Su ne?
Ya bana bak. Bunun hepsini kesmişler dibinden ya. Doktora söyleyelim ya.
Bakayım.
E baktım ben, yok yok görünmüyor.
Öyle. Ee, anne ben dünyanın en akıllısı mıyım?
Görünmüyor ki.
Evet.
Kapıyı açsana.
Değil mi? Dünyanın en akıllısı mıyım?
Evet.
Ha, bu kim?
Dayı.
Nasıl dayım lan? Dayım falan değil bu benim.
Bahattin, Bahattin dayın o.
Fatih, ee, Bahar. Ne yapıyor bu?
Yok yok Zeliha yok, hepsini kesmişler ya. Tüh.
Ya bu kim ya? Sen niye karıştırıyorsun oğlum?
Lan oğlum dibinden kesmişler lan. Yanlış kesmişler lan.
Lan git sen odadan çık oğlum. Sen kimsin? Odadan çık.
Hadi uyu oğlum biraz.
Odadan çıksana lan. Uyudum uyuyacağım kadar.
Bu odanın parasını ben verdim oğlum. Bu oda benim lan.
Çıksana lan. O da benim oğlum. Sen mi sünnet oldun lan?
Sen keşke sünnet olmasaydın Kadir. Çünkü dibinden kesmişler oğlum.